Sayın Hocam, programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikli olarak hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Zafer Partisi Antalya Milletvekili aday adaylığınızı ilan ettiniz ee, ve kamuoyu da sizi merak etmeye başladı. Gerçi Manavgat'ta tanınan ve bilinen bir insansınız.
Evet, beş yıldır buradayım.
Evet, icra ettiğiniz meslekten dolayı ama Antalya'yı işte Demre'den, Kaş'tan, Alanya'dan, Gazipaşa'da düşünürsek sizi tanımayan ve merak eden bir hayli de izleyicimiz var.
Hı hı.
Sizi tanımayan izleyenlerimiz için bize kısaca bir özgeçmişinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört e, Konya Ereğli doğumluyum. Ee, Rumeli göçmeni bir ailenin çocuğuyum. Ee, Manastır'dan, e, Manastır elden çıkınca Selanik'e göçmüşler.
Evet.
Ee, Selanik'ten sonra da e, mütarekeyle e, zamanında gittiği topraklara dönmüşler, Karaman tarafına. Ee, on yaşında ben Antalya'ya geldim. Antalya Anadolu Lisesi'ni kazandım. Ee, Antalya Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Hı hı.
Ee, sonrasında da Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde kalp damar cerrahisi eğitimimi tamamladım. Ee, yani bütün eğitim hayatım Antalya'da geçti. Ee, sonrasında da iki bin beş yılında uzman olduktan sonra o dönemde bu yana özel sektörde çalışıyorum. Hem yurt içi hem yurt dışı olarak.
Ee, yurt dışı dediniz. Yurt dışında da bizim hani bildiğimiz kadarıyla akademik bir takım çalışmalarda bulundunuz, cerrahlık yaptınız.
Evet.
O konu hakkında da izleyenlere kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Bir iki yıl Kazakistan'da çalıştım. Kazakistan Almatı'da. Ee, tabii oraya da yine aynı vatansever ruhla gitmiştim. Ee, çok güzel anılar biriktirdim orada. Ee, çok güzel de işler yaptık.